30 dakikadan herkese merhabalar efendim. Ben Ece Mağat. 30 dakikanın ilk bölümünde güneş enerji santrallerini konuşacağız. Likya Solar CEO'su Emrah Çelik'le birlikteyiz. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Ece Hanım.
Şimdi aslında yenilenebilir enerjinin ne kadar önemli olduğunu her geçen gün biraz daha anlıyoruz. Son olarak işte geçtiğimiz haftalarda yaşanan İsrail-İran gerginliği döneminde bu Hürmüz Boğazı'nın kapatılıp kapatılmaması konusunda işte petrol fiyatları üzerinden de çokça nerelere kadar gidebileceğini, 250-300 dolarlar senaryolarını konuştuğumuz bir ortamda enerjide bağımsız olmak, enerji arz güvenliği çok çok önemli bir noktada. Dolayısıyla yenilenebilir enerji dediğimizde Türkiye'nin şöyle bir fotoğrafını genel anlamda çekerek başlayacak olursak, dünya ile karşılaştırdığımızda ne noktadayız?
Tabii. Aslında Türkiye'nin yenilenebilir enerjide geldiği pozisyona baktığımızda hem Avrupa'da hem dünyada iyi durumdayız. Bir sıralama yaparsak Avrupa'da Türkiye şu an yenilenebilir enerji kurulu gücünde 5. sırada, dünyada ise 11. sırada. Tabii fakat bakıldığında Türkiye'nin güneşlenme ve yüz ölçümü ve bulunduğu şartlarda çok daha iyi bir noktada olabiliriz. Ama ancak bakıldığında Türkiye özellikle son 7-8 yıllık süreçte yenilenebilir enerji tarafında çok önemli atılımlar yaptı. Önümüzdeki 2035 sürecine kadar da yeni hedefler koydu ve bu hedeflerle şu an için çoğunlukla kurulu güçlerde bu hedefleri yakalayarak ilerliyor. O açıdan iyi bir durumdayız diye başlayabiliriz.
Şimdi sanayi tarafı ve evsel tarafını ayırarak devam edelim. İyi durumdayız dediğiniz biraz daha sanki sanayi tarafından kaynaklanıyor. Evsellere dair durum nedir? Türkiye'de ne noktadayız? Biraz daha yayın öncesinde sizle sohbet etme fırsatı bulduğumuzda mesela Almanya örneğini vermiştiniz. O taraftan belki biraz kıyaslayarak anlatırsınız bize görünümü.
Tabii. Şöyle, Türkiye'de aslında bir tabii yenilenebilir enerji dediğimizde sadece güneş enerjisi tarafı aklımıza gelmiyor. Bunun rüzgar, hidroelektrik çeşitli sektörleri var. O açıdan baktığımızda biz bugün biraz daha tabii güneş enerjisi santralleri üzerine konuşacağız. Türkiye'de evsel ve sanayi olarak ayırdığımızda Türkiye'de 2013'lerde ilk sektör başladığında bu lisanssız dediğimiz 10 yıl alım garantili santraller kuruldu. 2021-2022 yıllarında ise bu öz tüketim mahsuplaşma amaçlı yeni bir regülasyon yayınladı ve bunun üzerine Türkiye'de çok büyük santral yatırımları yapıldı. Hem sanayilerin, fabrikaların çatılarına hem de arazileri olmak üzere çok büyük yatırımlar yapıldı ve son dönemde geldiğimiz noktada da biraz evsel taraflara yeni yeni Türkiye'de aslında başlamaya başladık.
Şu açıdan baktığımızda bugün Almanya Avrupa'da yenilenebilir enerji kurulu gücünde birinci sırada. Yaklaşık da Türkiye'nin 3 katı 166 gigawatt civarı bir kurulu gücü var ve bunun 60 gigawattı GES kurulu gücü. Bunun da yaklaşık 50 gigawattı sadece evsellerden geliyor. Almanya bu süreci çok erken başladı ve doğru yönetti. O açıdan Türkiye'de de bizim evsel tarafta çok yüksek bir potansiyelimiz var ve bunu hayata geçirebilirsek eğer Türkiye'nin kurulu gücüne çok önemli katkı sağlayacağını düşünüyorum. Buna da şöyle bir örnek verebiliriz. Türkiye'de yaklaşık müstakil ev oranı %24'lerde. Bu Almanya ve Avrupa'daki bazı ülkelerde %60 ile 80 arasında. O açıdan bakıldığında belki müstakil ev oranımız daha düşük olabilir. Ancak biz yüz ölçümü ve hane sayısı olarak çok fazla, çok nüfus olarak daha büyük bir ülke olduğumuz için arka tarafta hala çok yüksek bir evsel kurulu gücümüz var. Kurulu güç potansiyelimiz var aslında.
Potansiyelimiz var.
O açıdan bunu hayata geçirebilirsek Türkiye'nin evsel taraflarla beraber kurulu gücüne çok önemli katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Eğer evsel tarafı canlandırabilirsek oradaki 16. sırayı nereye kadar çekebiliriz?
Şöyle aslında Avrupa'daki 5. sırayı 2. sıraya kadar çekebiliriz.
5. sırayı çok pardon.
Çünkü evsel taraflardaki Türkiye potansiyelini hala daha kullanmadı. Tabii burada da biraz bu süreçte Almanya ve bazı Avrupa ülkeleri biraz devlet teşviğiyle, regülasyonlarıyla da bu süreci yönettiler. Türkiye o açıdan son yıllarda özellikle sanayi tarafında kurulan 5 branş sanayilerde yerli teşvikleriyle bazı sübvansiyonlar sağladı ve bu yatırım kararlarını hızlandırdı. Ve Türkiye'de son yaşadığımız 1-2 yılda bazı finans sorunları da var. Bunlar da biraz son dönem yatırımların yavaşlamasında etkili oldu ama hala Türkiye'de baktığımızda yenilenebilir enerji sektörü diğer sektörlere göre hala çok dinamik bir şekilde, hızlı bir şekilde devam ediyor. O açıdan baktığımızda eğer evsellerdeki potansiyellerimizin %50'sine bile ulaşabilsek bence kurulu güçte çok hızlı bir katkı sağlayabilir. Aynı zamanda evsellerin hayata geçmesi şu açıdan da önemli Ece Hanım. Örneğin biz yakın bir zamanda gördük bu artık enerji arz güvenliği siyasi olarak da birçok konuda ülkeler arasında karşı karşıya getirebiliyor. Örneğin Rusya savaş anında Avrupa'ya doğal gazını kesip Çin'e anlaşma yaparak başka bir yere kaydırabildi. Ve bu süreçte eğer Avrupa'daki hazırlıklı olmayan ülkeler için problemli bir süreç oluştu. O açıdan bakıldığında Türkiye'de bizim son 5 yılda kurulu güçte elektrik üretiminde doğalgazın payı %30'lardaydı. Bu şu an %20'lere kadar düştü. Bu açıdan bakıldığında aslında çok önemli. Biz elektrik üretiminde doğalgaza olan Bağımlılığımızı azaltıyoruz. Tabii tüketimde farklı bir noktadayız ama öncelikle biz bunu üretimde yansıtarak öncelikle üretimde bu bağımsızlığa ulaşmamız gerekiyor. O açıdan evsellerin ikinci taraftan bir bakıldığında da doğal gazdan çıkarak da bu sadece ısınma tarafını elektrik üretimine çevrilebilirse evsellerde aynı zamanda ülkenin cari açık sorununa ya da enerji arz güvenliğine de çok önemli katkı sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü sadece bu bir artık ülkeler için sadece bir finansal bir yatırım olarak görülmüyor. Bugün eğer bu örneğin geçmişte az önce yayına girerken bahsettiğiniz Hürmüz Boğazı'nın kapatılması, bugün Türkiye özellikle elektrikli araçlarla beraber bu dönüşümü hızlı sağlayıp evsellerde doğalgaz kullanımından ne kadar fazla uzaklaşabilirse yarın bir gün Türkiye'nin siyasi olarak da bazı konularda yaşayacağı herhangi bir arz güvenliği ile ilgili sorunlarını da çözmüş olur. O açıdan ben evsellerin bu açıdan çok değerli olduğunu düşünüyorum. Isınma tarafı ısı pompasıyla veya beraber doğalgazdan da kurtarabilirsek bence asıl amacına da ulaşacağını düşünüyorum sürecin.
Peki bir hane halkı olarak şimdi neden bu kadar yaygınlaşamıyor bu çatı güneş enerjisi santralleri dediğimiz şey? Maliyetler mi burada etkili? Biraz önce konuşurken işte yurt dışındaki hibe desteklerinden vesaire bahsettik. Mesela diyelim ki bir müstakil bir evim var. Ben buraya böyle bir sistem yaptırdığımda bunun geri dönüşümü ne kadar süre içerisinde bana sağlanabilecek?
Tabii. Şöyle, bundan 3-4 yıl önce Türkiye'de ve dünyada özellikle bir GES kurulum maliyetleri çok daha yüksekti. Asıl ana maliyetlerden olan panellerin de maliyetleri yüksek olmasıyla ilgiliydi. Fakat son 3 yıldır özellikle panel maliyetleri çok düştü. Bugün 3 yıl önce geri dönüş süresi çok uzun olan bir evsel GES yatırımı bugün özellikle bir aktif enerji kullanan bir evse ve özellikle elektrikli aracı varsa yaklaşık 5 yılların altında yatırım dönebiliyor. Geçmişte bu süre çok daha uzundu. Bunun geçmişte de biraz gerçekleşmemesinin sebeplerinden biri buydu. İkincisi ise evsel tarafta bir teşvik süreci Türkiye'de çok yapılmadı.
Hı hı.
Sanayi tarafında uygulanan teşvikler evselde şu an için gelmedi. Avrupa'da bu teşvikler çeşitli şekillerde uygulandı. Bazen devlet direkt hibe şeklinde bir teşvik uyguladı. Bazen KDV'siz bu yatırımlar yapılabildi ya da finans destekleri sağlandı. O açıdan bakıldığında Türkiye'nin de 2026 yılı başları itibariyle evsel tarafta bakanlığımızın bazı konularda destek sağlamasını çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü evsel taraftaki ulaşılabilecek potansiyel çok yüksek. Bu konuda da biraz bakanlığımızla beraber ve bizim özellikle enerji firmaları da bu süreci doğru yönetip bu farkındalığı yaymaları lazım. Çünkü bazen gidildiğinde bir yatırımcıya, yatırımcı bataryalarla ilgili kafasında soru işaretleri olabiliyor. Biz bunu elektrikli araçlarda da yaşıyoruz. Örneğin işte acaba batarya patlar mı ya da ne kadar süre uzun batarya sağlıklı bir şekilde gidilebilir diye. Bugün bakıldığında batarya teknolojisi daha ilk başlarında olmasına rağmen bugün bir elektrikli araç 180 bin kilometre, 200 bin kilometre ulaşan bataryalar var ve sorunsuz bir şekilde devam edebiliyor. Bu zamanla daha verimli, daha yüksek teknolojide ürünler de üretilecektir. O açıdan bu GES tarafında da böyle evsel bir projeye koyduğumuz bir batarya aynı zamanda gündüz elektriği bataryaya verip akşam güneş gittikten sonra sisteme verilebiliyor. O açıdan bakıldığında bu farkındalık biraz daha geliştikten sonra evsel tarafta ve elektrikli araç sayısı arttıktan sonra ben Türkiye'deki tüm müstakil evlerin üzerinde 5 yıl içinde GES kurulacağını düşünüyorum. Ve bence uzun vadede bir müstakil evin değeri üzerinde GES olmasıyla da sağlanacaktır. Çünkü elektrikli araçlarını ücretsiz bir şekilde ömür boyu şarj etme imkanı birçok kişiyi cezbedecektir diye düşünüyorum.
Peki burada belki soru işaretlerinden bir tanesi de yazın muhtemelen bunların performansı daha iyi. Kışın nasıl oluyor? <clears throat> Soğuk havalarda, güneşsiz havalarda nasıl olacak şeklinde soru işaretleri de elbette sizinle paylaşılıyordur. Dolayısıyla burayı da birazcık açalım mı? Yani orada da bunun yanına bir de depolama sistemi mi yapmak gerekiyor? Yapılıyorsa bunun maliyeti ne oluyor? Belki bunu da katarak üzerine hesaplamak mı lazım?
Tabii şöyle, aslında biz bugün çoğunlukla depolamalı bir bataryayı koyduğumuz evsellerde çoğunlukla elektrik kesintisi olan ya da bizim şebekeye bağlanamadığımız problemler projelerde öneriyoruz. Bugün normal, örneğin sizin İzmir'de bir müstakil eviniz var ve bu evin çatısına bir GES kuruluyor. Kurulan GES'te aylık ortalama 10.000 TL elektrik faturası ödüyorsunuz. Yaz ve kış ortalama birbirine yakın olduğunu düşünelim. Siz yazın kurulan GES'in üretilen elektriğini eğer sizin kullandığınızın üzerinde bir elektrik üretimi yapıyorsunuz, bunu sisteme verip satabiliyorsunuz. Dağıtım şirketiyle internet üzerinden mahsuplaşıp bir ay içinde bu geliri elde edebiliyorsunuz. Kışın ise Eğer tekrar 10.000 TL'lik bir elektrik faturanız geldiğini düşünelim ve siz bunun karşılığında da kışın örneğin 4.000 liralık elektrik ürettiğinizi düşünelim. Bu mahsuplaşmayı yine yapıp üzerine kalan 6.000 TL'yi dağıtım şirketine ödeyerek devam ediyorsunuz. O açıdan bakıldığında aslında bir GES'in kurulumunda biz yıllık bir elektrik tüketimi ve üretimi üzerinden bir fizibilite yapıyoruz. Belki kış ayında biraz ödüyorsunuz ama yaz ayında da satıyorsunuz. Genel olarak mahsuplaşma süreciyle beraber aslında kış ve yaz ayrımı olmadan süreç ilerlemiş oluyor.
Peki bölgesel olarak da farklılıklar oluyordur elbette. Yani şu bölgelerde belki de çatı GES'i kurmak daha mantıklı diyor musunuz? Öyle bir ayrım yapıyor musunuz mesela?
Şöyle, Türkiye konum olarak o kadar iyi bir yerde ki, o kadar değerli ışınım değerlerine sahip ki, şöyle düşünün. Bugün Almanya, Türkiye'nin en kuzeydoğusuyla Almanya'nın ışınımı aynı. O açıdan Türkiye'de kurulan GES'lerin hepsinde yüksek verimli üretim sağlanabiliyor. Tabii bazı bölgeler o konuda çok daha yüksek. Örneğin Antalya'nın Elmalı bölgesi ya da bugün güney kesimde soğuk olan bir Malatya, Diyarbakır. Buralar çok ışınım değerinde çok iyi yerler ama onun dışında da örneğin Gümüşhane'nin Kelkit ilçesi de bugün Avrupa'nın birçok ülkesinden çok daha yüksek ışınımı ve üretim değeri iyi olan bir yer. O açıdan bakıldığında Türkiye bu konuda çok bir bölgesel bir sorunu yok. Her yer yeterli verimi sağlıyor açıkçası.
Peki siz buraya gelmişken bir Likya Solar'ı da konuşmadan geçmeyelim. Siz neler yapıyorsunuz? Yatırımlar var mı önümüzdeki süreçte ve beklentileriniz neler tabii?
Şöyle, biz Türkiye'de ve yurt dışında anahtar teslim santral kuran bir firmayız. Ve özellikle son bir yıldır evsel tarafa çok fazla ben ağırlık veriyorum. Hatta bu farkındalığı da yaratmaya çalışıyoruz Türkiye'de. O açıdan bakıldığında bizim bu yıl Türkiye'de ve seneye depolamalı GES yatırımı planlarımız var. Bu süreçlerin, lisans süreçlerini tamamlıyoruz. Aynı zamanda da yurt dışında bir ülkede anahtar teslim santral kurma süreçlerimiz devam ediliyor. Ve uzun vadede açıkçası ben sektörün önemli bir parçası olacağını düşündüğüm şarj istasyonları süreçlerine başlayacağız. Şarj istasyonları, Likya Şarj markasıyla şarj istasyonları lisansına başvurup şarj istasyonları kurmaya başlayacağız. Genel olarak bu şekilde.
Peki şu elektrik santrali yurt dışındaki bunların bir takvimi var mı hali hazırda?
Şöyle, bizim Yunanistan'da kurulu santrallerimiz var. Bunları zaten devreye aldık. Önümüzdeki bir yıl içinde de Romanya'da çeşitli projelerde bulunmayı planlıyoruz.
Peki Likya Solar CEO'su Emrah Çelik, çok çok teşekkür ediyorum program.